Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyoruz, kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün yanımda Ekmek var. Hoş geldin Ekmek.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşımızla V S atacağız. Arkadaşlar Piper V S atacağız. Hemen Piper seçelim. Ha, Piper neden? Dur lan şunları ayarlayayım, dur. Lan Piper'ı bulamıyorum. Lan Piper nerede? He, buldum.
Sucuk.
Arkadaşlar benim aksesuarlarım, e, güdümlü mermi, bir de pusuyu seçeceğim. Ben hazır vereyim. Onu da bekleyeyim hazır vermesini. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi neredesin bakayım.
Beçat bir.
Oo, arkadaş iyi oynuyor. Bu arada bir tane vurdum.
Sucuk aksesuarı bassaydın ölürdü.
Bir rastgele bir headshot'ımız yok mu? Hadi. Hadi. Hadi be.
Sucuk aksesuar bas.
Aks bastı. Uy, iyi vurdu. Atlıyor. Bas aksı. Yemedi ya. Bir tane vurdum ama öldürdü. Ortaya atlayalım. Atlamadım. Hemen şöyle. Hadi be abi. Hemen. Hadi be. Of. Hadi be. Oo, vuramadım. Yapma yapma yapma. Oo. Atlayalım. Ben de zıpladım. Hemen. O internet basıyor. Oo. Hadi son saniye bir öldürüş. Hadi. Hadi da.
Aga.
Neyse arkadaşlar şimdi ekmek ve atacak. Al ekmek.
Arkadaşlar. Şimdi yenmeye çalışacağım şu arkadaşı. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şuraya gidelim. Arkadaşlar.
Ortada yok.
Ortada yok.
Uf.
Of, çok yedim. Çok pis yedim. İnternetim donar. Kusura bakmayın. Öldürme şansı var.
Çok iyi bir vuruş.
Aynen arkadaşlar, çok iyi bir vuruştu. Sucuğun söylediği gibi. Of. Aa, bu yanlışlıkla bastım. Uf.
Şu anda arada baya bir fark var.
Fark var. beş fark var. Bu saatten sonra alması bence zor.
O yıldızı da say altı.
Bu saatten sonra alması zor bence beni.
Alabilir ama.
Onun riski de var şimdi. Oo, vurdu, vurdu. Vurdu.
Arkadaşlar şu an bayağı da ara bir fark var arada.
sekiz fark var. Ölebilirim.
Karşıdaki arkadaşım kolsuzluğu tuttu.
İnternet.
İyi taktik yapıyor da. Helal olsun. Öldürebilir ama çok iyi kaçıyor. Şu an sucuk. Pardon, ekmek. O son saniyeler öldürebilirse bir şansı var ama.
Ekmek, benim adım Sucuk. Yendim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha, bu sefer ben oynayacağım. Bu sefer arkadaşlar Nani versus. Nani versus bu sefer.
Arkadaşlar şimdi yine videoya like atmayı.
Bir dakika. Hemen Nani'yi seçelim. Şuradan.
Arkadaşlar bende Netronani var. Sert çelikme otomatik. Hemen hazır verelim.
Hadi.
Bakalım kim yenecek. Arkadaşlar bu son V S'miz. Arkadaşlar Minecraft videosu <laughs> gelebilir.
Ekmek bir.
Yani hazırlıklı pusuda bekleyin. Arkadaşlar sucukla Minecraft videosu gelecek, pardon ekmekle. Hep karıştırıyorum ya. Bir sucuk diyorum, bir ekmek diyorum. Arkadaşlar ekmekle Minecraft videosu gelebilir. Bu arada pusuya yatın. Ekmek heyecanlı. Hadi be arkadaş iyi vurdu. İki yıldızı da aldı. Şu anda üç yıldızı var değil mi? Ultisi var. Ya, büyük ihtimalle kullanıp yanına ışınlanacak. Ben tahmin etmiştim. Geldi ve öldü. Ben de şöyle bir taktik yapacağım. Oy, ik-, ikimiz de öldürdük. İyi gidiyoruz ya. Geriden dönüş yaptık yani. Şu an önde bayağı bir... Hadi be. Hadi. Ah. yedi yüz canı var. Işın olmasın. Işın olmasın. Aklı bitsin. Ah, dört bin oldu. Ama şu anda önde çünkü onda yıldız var, mavi yıldız. Hemen şöyle. Hadi, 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 hadi. Aa, önde gene önde ya. Son anda ya. Ya vursaydım ne olacaktı? Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.